Herkese selam. Bu sene Çeşme'de yepyeni açılan bir otelle karşınızdayım. The Local House ayasaranda. Burada yüzde beş Berrak Berroo indiriminiz de var bu arada. İçeri girer girmez böyle minimal bohem tarzda bir döşemeyle karşılaşıyorsunuz. Çok güzel bir deniz manzarası var. Huzur veren bir ortam. Bu arada porta çok yakın konum olarak çok güzel bir yerde. Çeşme Portu şurada görüyorsunuz. Güzel deniz manzarası, keyifli havuzu, tertemiz oluşu. Bunlar çok hoşuma gitti. Şimdi hadi gidelim odamızı görelim. Şimdi havuz kısmına doğru geldik. Bu arada yetişkinlere özel bir otel burası. Artı on iki konseptiyle hizmet veriyor.
Sabah kahvaltısı serpme kahvaltı şeklinde.
yirmi altı tane odası var. Böyle bahçeye açılan odaları da var. Meraklısı için burada bir de Starbucks dükkanı var. Amerikanımızı aldık, şimdi gün batımına doğru gidiyoruz. Gemiye Güzel bir Çeşme oteli. Herkese öneririm. Başka bir otelde görüşmek üzere.